Sağ elle yemek yerken ekmeği sol elle ağza götürmenin hükmü nedir? Sünnete muhalefettir. Şeytanı da ortak etmektir. Onun için Allah her şeyde sağı kullanmayı sever. Hatta tenavül ve tereccül, saçını tararken, sakalını tararken, ayakkabını giyerken, terliği giyerken hep sağı sever. Onun için hele ki yemekte sağ kullanmalıdır. Soldan yardım alınabilir. Mesela bardağı tutarsın da sağ eline sonra alırsın. Böyle iki elle durumda kaldın. Çok sıkıntı var. Mesela bir durum oldu falan, iki eline bir anda kaldı dökmemek için falan. O zaman sol elinden icap ediyorsa bir şey, ekmek veya su içmek gibi bir durum mecburen oldu. Bu elinde de bir şey var, bırakamıyorsun. Öyle bir durumdasın yolda, molda, işte uçakta, arabada. O zaman sağ elini şöyle değdirirsin.
Sol elle yemek niye haram olacak? Sol elin ne suçu var? Niye ben bunu da su içemeyeceğim? Eğer abdest alırken abdest uzuvlarınızdan bir yerde iğnenin ucu kadar bir boşluk kalırsa abdest olmaz. Cenab-ı Hak sizin gibi zalim midir? Sahura başlarken müezzin Allahu Ekber dedi, ağzınızdaki lokmayı çıkaracaksınız. Siz orucu Allah oruç tutmayanları yakayım diye, hata edenleri yakayım diye mi icat etti? Değerli kardeşlerim, İslam dininin başına bu fetvalarla, bu uyduruk cezalarla bela olmuşsunuz. İslam'ın musibetisiniz siz. Çekilin İslam'ın önünden. İnsanlar Müslüman olmak istiyor, engel olmayın onlara. İnsanlar İslam'ı orijinalinden, aslından, kaynağından bilmek, tanımak, görmek istiyor.